Yanlışını tak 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 atacağız.
Bana sıkıyorlar. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny Chapter 2'yu bitirdim zaten.
Altın saat evde tarif herhalde. Sonra ev sahibi
2-3 dakikayı Granny Chapter 2'yu bitireceğiz ama bitirmeden ben bitirirken siz de abone olup
bir kapıda
Toplarız biz toplarız.
like atarsanız çok sevinirim.
Biz yine toplayalım.
Kesin biz toplarız.
O zaman hemen başlayalım.
Biz toplarız. Siz yine gelin,
Çok kötü.
Gönüllü.
İlk önce bunu bırakalım.
biz her şey hadi taşı başına gelin. Alın götürün.
Yeter ki gelin.
Ay valla biz gitmiyorlar mı? Gidiyorlar mı? Özgüven mi? Yoksa karşı bir şey mi yapmaya çalışıyorlar?
Ağustos'ta da hadi diyelim evde kaldı.
Benim de ayağımdan.
Adam şey dedi.
Dur.
Bunu kabul etmiyorum. Paramı varsa yapsın işte.
Sevmez.
Bunun kafasından.
İyi yaptı. Bana güzel. Evi toplar mı o?
Nasıl toplar?
Evet, dolduruyoruz arkadaşlar.
O toplar mı? O doğru toplasa şükret.
İlk önce menzilini dolduruyoruz arkadaşlar.
Şeydi ağzına zaten. İyi oldu.
Ha Hilal, Hilal iyi yaptı.
Yakalandı.
Tepkiler daha fazla yaparlar.
Bunu bırakalım arkadaşlar.
Ne yaptılar?
İnşallah bir daha atarlar da çıkarlar.
Bunu da bırakalım arkadaşlar.
Uçar ağzına vallahi. Umurunda mı sanki onlara?
O da Osman'ın yorumunu ne diyorsun?
Çok güzel bir ne demek ya? Harika güzel. O baş çok güzel. Başı ayrı oynuyor, götü ayrı oynuyor valla. Yalan mı? Geçen gün ben aşure getirdim.
Arkadaşlar ben buna bakıp gel.
Ay versene
Ben 2 dakikayı
O değil mi? Altı mı? Bu da bir. Ebru mümkündür.
işim var. Arkadaşlar işim çıktı. Hemen işimi yapıp geleceğim. 2 dakika geliyorum.
Yani ne konur ki
Aa,
Arkadaşlar bunu bırakıyorduk.
kaseye kanka?
kavurma.
Aşure yapamayacağıma göre dedim bu sene yapmayacağım yani.
Haşlama. Koy haydi.
Aşure koyamayacağıma göre ben çorba da yapmıyorum hava sıcak. Çorba yapayım koyayım.
Sıcak biraz.
Hadi yapı deyip yapacaklar.
Ne olacak? Bir çok istedik. Ay sıcak. O sıcak yaptım, o sıcak kavruldum ya.
Yaptım dedim hadi la al, al kaseni ne yapayım?
Evet. Evet arkadaş.
Ben dedim ablalar
Evet arkadaşlar bunu da batladık.
İsmet şey yedim bari kurban oldum.
Şimdi son. Buradan kaçıyoruz arkadaşlar.
Burada Osmanlı, sözü,
Yaşasın arkadaşlar, buradan kaçtık. Arkadaşlar görüşmek üzere.
gerçekten biraz
Evet arkadaşlar 2 dakikada bitirdik.
çok fazla mı olur?
Arkadaşlar bu oyunu bitirdik. Final oldu. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Asuman yaptı abiye de biraz da
Hoşça kalın ve bye.
Arkadaşlar Granny 3'te görüşürüz.
Zaten şeyinden bahsediyorum.
Görüşürüz ve bye bye.
Granny 3'te görüşeceğiz değil mi?
Şey bilmem ne yerim. Zaten sevmem ben. Gerçekten aşure sevmem.
Sen sevmiyorsun.
Evet arkadaşlar Granny'yi bitirdik.
Ben yemem. Ama şey hani yapıyorlar şeyin ulaşsın diye
Şimdi başka bölümde görüşmek üzere. Sizi seviyorum.
Evet, Granny 3'te görüşeceğiz.
Bye bye. Kanala bu videoyu
Bye.
Elif'in ikiz.
beğendiyseniz
Yoruma beğendim yazın.
Kurban neydi
Zaten bir
ve
kızım?
saatte yap.
Bir
siz de kaçmalarını beğendiyseniz, siz de böyle yapmak
Aa, bir saatte ne demek canım?
Sonra sana kız nasıl yaptın tarifini ver diye.
istiyorsanız çok güzel oynuyorsun Sare yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.
Ben bir kere denk gelsin, iki kere söyle.
Arkadaşlar 2 dakikada bitirdik zaten. Görüşürüz. Bye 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 bye.